Arkadaşlar.
Ayfer Almanya'dan hediye getirmiş.
Bugün devam. Evet arkadaşlar. Bugün tekne MLG'ye devam ediyoruz. Tekne MLG yapmayı deneyeceğiz. Ben artık taktiği falan öğrendim ama. Fazladan da koymuyoruz. Nasıl lan? Bir kere tıklayınca olmuyor mu? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Bak tıklıyorum, tıklıyorum, tıklıyorum. O. Şurada yapalım, belki burada uğursuzluk falan vardır. Ben basamıyorum galiba. Ah be, teknoloji yapmak birazcık zor. O yüzden burada yeni Java gireceğim. Nereye yapamıyoruz? Oyun mu bozuk? Bence oyun bana uğursuzluk getirdi. Video dışı yapıyordum. Video dışı yapıyorum. Video dışı yapıyordum. Video dışı yapıyorsam burada nasıl yapamıyorum? Dünyada yapabilirim. Bir tane koydum. İki tane koymuşum. Bir şey olmaz ondan. Süpürge sesi geliyor arkadaşlar, anlamadım istiyorum. Kumda tekne koyuluyor galiba bildiğime göre. Tabi kaplumbağanın zor oluyor. Yaptık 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 yaptık. Bir tane koyduk. Şimdi yapacağız. Ah be. Tekliyle yaparız ki tek. Birazcık da blok falan alarak tekliyle yaparız. Tek. Bir tane mi? Dur kod yazalım. Kod kod. Kod. Gönder. Gönder. Kod falan diyor işte çok.
Macera yaparsak yapamayız çünkü blok koyamıyoruz. Benim videolarım bir günde neden patlıyor? Bir günde patlıyor bak. Hadi bismillah. Yok. Bizde mi var? Bizde sorun varsa yani. Bak şuradan çıkıp onun yok ya daha fazla blok açıyor. Oğlum biz ne kadar çıktık lan? Şimdi daha mı yakın hemen öğrenelim. Bu daha iyi. Ne? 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 Ne diyor oğlum? Öldük la. Neyse ya, normal bir oyun. Tekne falan da yapalım. Şu an çalışma masası falan yapalım. Evet. Dur lan şöyle kır. Bu arada benimle PvP atmak isteyen var mı? Çünkü başka video konusu falan bulamıyorum. Bir tek Minecraft falan çekiyorum. Başka bir şey çekmiyorum. O yüzden ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık az önce? Tam blok yaptık ama. İyi ki de tam blok yaptık. Şunu yap. Biraz da şöyle. 4 tane. 4 tane tam yeterli. 10 tane de tam yeterli arkadaşlar. Tam yeterli yaptık. İhtiyacımız olursa tekne falan da yapalım. Aa, ne yapıyorsun? Evet. Şimdi bir tane maden bularım. Ben hiç uğraşamam kazmakla falan. Sesim geliyor mu? O yüzden maden bulacağız aga. Maden bulacağız. Evet, maden arıyoruz. Hala arıyoruz. Arıyoruz. Burada var beleş maden maden maden. Birazcık taş alıp gideceğim. Birazcık şüpheli. Birazcık alacağım ya. Birazcık birazcık. Gerçekten birazcık alacağım. Ben videoyu bir kesip geliyorum. Evet, sömürdüm birazcık. Birazcık. Kazmam bir sene kadar harcamış olabilirim yani.
Ana! <laughs> Çubuk yapmayı unuttuk. Ben birazcık tatlı. Evet geldim. Şimdi bunlarla ne yapacağız? Aa! Her yaştan küçük. Bu rap dinliyor. Bu mu? Enderman. Aa, Abernix'e vs atıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Mavernix. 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 Geliyor, geliyor, geliyor. Mal. Mal. Şöyle. Şöyle. Dur. Hayır. 2 saniye. Evet geldim. Birazcık kasılıp geldim işte. Ne? Geliyor. Bu bebe zombiyle biz ne yapacağız? Hani bebe zombi bebe. Dur bir dakika. Oha. Tarihin en korkunç şeyi ya. Tarihin en korkunç. Bir de benden daha iyi bir seti var. Şimdi küçük bir tane altın parçası çıkamıyor. Küçük anca. Uy, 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 uy. Bunun yanında patla bari. Bu niye? Gideyim bir. Bebe, bebe. Mal, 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 mal. Ve sonunda gittik.
Kimin babası?
Birisi var ama.
Kim dedi onu?
Evet geliyor.
Allah kahretmesin.
Yani birazcık kasılı işte.
Ah baba bize gönderecek demek ki.
Geliyor.
Ah baba hemen arayayım dur şunu. Silmeyi de bilmez. Ne yapacağız? Kız birisi alacak TC'sini Allah. <laughs> Bunlar bir şey yapmasınlar ya.
Kim?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Kim alacak?
Bir arayayım da söyleyeyim. Hadi görüşürüz hadi.
Hayır, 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 hayır. Yarım kalp, yarım kalp, yarım. Yarım kalp. Bu normal bir insandan daha hızlı bir yaratık. Hemen kaçmam lazım. Hı. Bakın şu an yarım kalp.
Ah baba, ah baba.
Hayır, hayır, hayır. Oğlum geliyor değil mi? Şu an.
Baba sen WhatsApp'ta kimliğini niye paylaştın?
Şimdi.
Benim nasıl siliniyor? Dur bir Azra'ya Hüseyin baba ya. <laughs>
Bir dakika, bu bulduk oğlum. Arkadaşlar zombi size vururken siz de ona vurursanız hasar almıyorsunuz. Bug bulduk arkadaşlar. Tamam, biz bu bugla oynayabiliriz oğlum.
Üç tane nokta var diyor. Oraya tıklasın.
Lan dedem yanlışlıkla Facebook'ta TC'sini paylaşmıştı arkadaşlar. Biliyorum yani. <laughs> Dede onu sen nasıl becerdin? Ne? Video bitti. Hardcore değildi oğlum bu, yani zordu. Bir de yarım kalbi nasıl becerdik? Ve bug bulduk oyunda. Belki de bu Bedrock'ta çalışmaz. Java indirin oğlum Java'da. Bu arada Java Craft'ı indirin. Bakın şu an ben Java oynuyorum. Java Craft'tan oynuyorum. Pojav, şaka lan Java Craft diye uydururum. Pojav diye bir uygulama işte, ondan oynuyorum. Ayarlarım işte o tuşlar gözükmesin. Bye bye. Ha, hadi Allah'a emanet. Kalın.